Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Asus'un ZenBook ailesinin yeni modellerinden UX310U'yu hep birlikte değerlendiriyoruz. Asus ZenBook'un yeni modellerini piyasaya sürmeye devam ediyor. Elimizde bu kez UX310U modeliyle bulunan ZenBook daha önce UX305UA ve benzeri diğer modellerle inceleme konumuz olmuş hatırlarsanız. Yeni modelinde Zen tasarım felsefesini benimsemeye devam eden Asus elbette o modelden bu yana aşama kaydetti ve güçlü bir mimari ile daha estetik bir gövdeyi karşımıza getirdi. Şimdi hemen tasarımla söze başlayalım, ardından da performans kısmına geçelim. Asus ZenBook UX310U tasarımıyla yine daha önce karşılaştığımız ZenBook modellerini hatırlatıyor. Ancak bu defa daha ince bir gövdeyle gelen laptop 1.84 cm kalınlığa sahip. Bu da onun 1.7 santimlik MacBook Air'den birazcık daha kalın olduğunu gösteriyor ki arada büyük fark yok. Elbette bu alanda halen HP'nin Spectre 360 modeli 1.5 santimlik kalınlığıyla dikkat çekmeyi sürdürüyor. Dizüstü bilgisayarın ağırlığına değinecek olursak 1.4 kilogram ağırlığında olduğunu söyleyebiliriz ki bu da onu rahatlıkla yanınızda, çantanızda, elinizde taşıyabileceğinizi gösteriyor. Dizüstü bu noktada bize Spectre 360'ın aynı ağırlığını sunuyor. Böylece iki modelde aynı ağırlıkla bu anlamda bir fark yaratmıyorlar. İki farklı renk seçeneğine sahip olan ZenBook gri ve gül kurusu renkleriyle tercih edilebiliyor. Elimizde gri renkli modeliyle bulunan laptop ince ve ağırlığı bir yana, inceliği ve ağırlığı bir yana tasarımıyla da göze gayet hoş görünüyor. Yine yekpare alüminyum malzemeden oluşan cihaz iç içe daireler çizen fırçalanmış kapak altında bize 13.3 inç boyutunda bir ekran sunuyor. Bu ekranın boyut olarak olmasa da çözünürlük olarak yine iki farklı seçeneği bulunduğunu söyleyelim. Elimizde Full HD çözünürlükte bulunan model ayrıca QHD Plus olarak isimlendirilen, yani 3200'e 1800 piksel çözünürlüklü olarak o şekilde bir ekranla da satın alınabiliyor. Ekran LED böylece 178 dereceye kadar görüş açısı sunabiliyor. Renk doğruluğu ve siyah dengesi iyi görünüyor. Bu anlamda fotoğraf işleriyle uğraşanların da bu ekran karşısında mutlu olacaklarını söyleyebiliriz. Bu arada ekranda göz yorgunluğunu azaltmak için Eye Care isminde mavi ışık filtresinin bulunduğunu belirtelim. Özellikle son dönemde cep telefonlarında da oldukça popüler olan mavi ışık filtresi bu cihazda da Eye Care isimli şekilde karşımıza çıkıyor. Ekranla ilgili yapılabilecek olumsuz kritik belki de ekranın kenarlarını çizen çerçeve olabilir. Ekranın çerçevede biraz kalınca her ne kadar bu çok büyük rahatsızlık yaratmasa da bir sonraki modelle Asus uzmanlarının özellikle artık tasarıma odaklanırken çerçeveye de el atmaları gerektiğini açıkçası düşünüyoruz.
Asus ZenBook UX310U'nun tıpkı ekran çözünürlüğünde olduğu gibi farklı altyapı seçenekleri de var. Elimizde Intel Core i7 7500U işlemciyle bulunan laptop ayrıca Core i3 ve Core i5 seçenekleriyle de tercih edilebiliyor. Elimizde yine ailenin en güçlü üyesi bulunuyor. Çift çekirdekli, çift fiziksel çekirdekli 4 iş parçacıklı işlemcisiyle 2.70 GHz taban, 3.50 GHz taban frekanslar sunan laptop böylece üst gömlek işler için hazır. Teknik altyapısında 8 GB kapasiteli ve 2133 MHz hızında DDR4 RAM'lerle takviyede bulunan Asus ayrıca depolama olarak çözümde 512 GB SSD ile getirmiş. Grafik tarafına baktığımızda burada 2 GB kapasitesinde Nvidia GeForce 940 MX kullanan laptop ayrıca yer olarak Intel HD Graphics 620'yi de bulunduruyor. Böylece bu dizüstü bilgisayar ile ister profesyonel ister eğlence amaçlı işlerinizi rahatlıkla yerine getirebiliyorsunuz. Dizüstü bilgisayarın pil ömrü ise daha iyi olabilirdi kanaatindeyiz, onu söyleyelim. Çünkü PC Mark batarya testinde 4 saat 13 dakikalık bir skor alan Asus ZenBook UX310U video testimizde de 5 saat 24 dakika içinde bataryanın tamamını tüketti. Aynı testte HP Spectre 360 8 saat civarında bir performans sergilemiş hatırlarsanız. Bu anlamda pil ömrünün biraz daha uzun olmasını açıkçası dilerdik. Asus ZenBook UX310U için genel hatlarıyla gayet dengeli bir dizüstü bilgisayar diyebiliriz. Yeni nesil işlemcisi, bellek frekansı ve kapasitesi, ayrıca GeForce 940 MX kullanması iyi detaylar. Böylece hem iş hem eğlence kullanımlarını bir arada yürütebiliyor. Ekranında yeterli doygunluğu sunan laptop pil ömrüyle ise tahminimizden daha az doyurucu oluyor açıkçası. Öte yandan klavye kısmını pek beğendiğimizi söyleyemeyeceğiz. Oldukça plastik hissi veriyor. Tuşlar biraz kalınca yapıda tasarlanmış aynı zamanda. Onu da söylemek lazım. Bağlantı konusunda zengin seçenekler sunan Asus ZenBook UX310U 2 adet USB 2.0 yanına USB 3.0 ve Tip C slotlarını getirmesiyle bağlantı noktasının seçeneği çeşitlendiriyor. HDMI portu da bulunan laptopta Wi-Fi olarak 802.11 AC kullanılıyor. Onu da söyleyelim. Sonuç olarak toparlayacak olursak hem iş için kullanayım hem de ara sıra oyun oynayayım ve grafik programlarını da çalıştırayım diyenler Asus ZenBook UX310U'yu tercih edebilirler. Dizüstü bilgisayarın fiyatı ise 4198 TL olarak belirtilmiş durumda şu an için. Kategoride farklı seçenekler de var elbette. Onları da değerlendirebilirsiniz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.